Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışarıdayız vlog çek. Şimdi yemeğimizi yedik ve arkadaşlar hamamı kuruyoruz. Babam telefon görüşmesi yapıyor. Bittiğinde hemen hamamımızı kuracağız. Bakın şu çiçeklerin güzelliğine. Bugün sizlerle çok eğlenceli şeyler yapacağız. Minişlerimi yanımda getirdim. 3 tane miniş getirdim. Onlarla da video çekip yayınlayacağım. İsterseniz kamera arkası da çıkabilirim. Şimdi geziyoruz. <laughs> Geliyor musun? Geldi. İyi de bence onlarla sonra oyna. Gel şimdi arkadaşlarla gezelim.
Yok.
Ben geziyorum, sen bilirsin. Burası böyle taştan bir yol. Koş. Onları topla, annem kızar.
Tamam.
Hadi bekliyorum. Yusuf'u 40 saat bekleme challenge. <laughs> Koş. Elini ver. Burası taşlık, düşebiliriz.
Ben
Şimdi ilerliyoruz. Böyle buralarda böyle sürekli sürekli taşlar var. Ben bunu...
Bakın arkadaşlar, bizim araba nerede göremiyor musunuz?
<laughs> Arkadaşlar biz buradan Yusuf'la taşları toplayıp eve gidip boyayacağız. Onları da çekeceğiz isterseniz. Yine ben sizin istediğiniz videoları çekeceğim. 42 abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Burası da böyle bir yer.
Bakın benim araba.
Evet hadi gel.
Ben buradan taş.
Ben buralardan korkuyorum ya, çok ıssız. Hadi taş toplayalım. Şunu alalım. Bak bu beyazmış. Bu güzelce boyanır.
Bu beyazmış.
Bunları da alalım. Hadi Yusuf gel. Daha çok taş var, gel. Bunlardan şey yapacağım arkadaşlar. Kağıda sabitleyip izleyebilirsiniz onu da. Yani çekmem isterseniz. Şunları alalım. Babamın konuşması bitene kadar biz de taş topluyoruz. Arkadaşlar bugün pazar, babaannemin onda izni vardı. Onu da aldık. Bağdayız şu an. Yok. Ha, nerede olduğumuzu tam olarak <laughs> bilmiyorum. Bu kadar taş bana yeter. Sen ne kadar topladın? Tamam, biraz daha toplasan istersen. Ya da sonra sana video çekerken toplamaya devam edersin. Hadi gel. Arkadaşlar biz Yusuf'la papatya topladık bugün. Ama daha toplayacağız. Annem papatya çayı yapacakmış. O yüzden papatya topluyoruz. Taşlar. Anne. Neyse annem gelecek. Geldim baba, bekle. Baba bak taş topladık. Bunları evde boyayacağız.
Ay, ay, ay.
Şimdi ne yapmıştık Aytenci?
Ne yapmıştık?
Şu.
Heh, oh.
Alttakini al bakayım.
Alttakini alayım.
Şimdi şöyle yaptığımız zaman bura bağlanacak kısmı.
Bu da
Şöyle, şöyle. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Dört yerden bağlayabiliyoruz anlamında.
<laughs> 3-4 yerden, evet.
Şuraya şöyle bağladık mıydı?
Bu da buraya. Şöyle mi? Şu ağaca mı yapsak? Şöyle.
Evet.
Baba. Şöyle yaptım ama taktım oraya. Yusuf orada ne yapıyorsun?
Anneme
Tamam. Hamamımız kırıldı. Şimdi binelim. Şu ipi alalım. Kendimizi çekmek için. Bu ipi geçen geldiğimizde belli duruyor ama çiçekler rahat bırakmıyor. Gömülmüş. İnanamıyorum. Heh, şimdi aldık. Binmeye korkuyorum arkadaşlar, çok yüksekte. Aa, babam geri gelsin. <laughs> Heh. Bindim. Çok güzel. Yusuf hamama bindim. Hala bu halat küflenmiş gibi.
Ceylin benim telefonumu ne yaptın?
Çantanın içinde.
Hangi çantanı?
Benim çantamın. Ne olursan gel dedi Yusuf ve gidiyoruz. Bekle, annemin telefonunu bulmuş mu bir bakayım. Hadi gel, taş toplamaya gidiyoruz. Annemin telefonunu bulamamış arkadaşlar, iyi ki gitmişim. <laughs> Benim çantamdaydı. Yanlışlıkla koymuştum. Arkadaşlar biz bir de bugün buraya bir şeyler ekeceğiz değil mi Yusuf?
Evet.
Aa, kedi. Aa, çok korkunç. Siyah kocaman.
O hiç tatlı korkma.
Ay. O neydi öyle? Sipsiyah Yusuf Minnoş'a hiç benzemiyor.
Bana
Ya Minnoş gibi siyahlı beyazlı olsa. Uy, saçına dikkat et atlamasın. <laughs> Aa, video açık kalmış. Neyse. Elini ver. Ya bu kadar taş yeter. Köpek neye gelir şimdi? Korkmaya başladım.
gelmez canım. Ben onu korkuyorum.
Aşkım benim.
Boyalı. Sen de topla.
Yo, ben bir sürü topladım. Sana toplayayım ben. Senin pastellerinle boyarız. Sen seninkilerle, ben benimkilerle. Evet. Yusuf bu kadar topladım sana, yeter mi?
Yo yeter değil bana.
Ya yeter ya. Al. Ben bunları götüreyim, sen de gel arkamdan.
Tamam bir dakika ben geliyorum.
Bir dakikadan geliyorum.
Oh. Bu taşları Yusuf ayıracakmış. Bakalım. Kovasının köreni buraya atmış. Hamam orada. Şimdi arkadaşlar ben minişler için buraya bir kamp alanı yapacağım. Minişler dışarıda çekeceğim. Arkadaşlar kuşlar badem koymuşlar poşetlerin içine. Şimdi içleri var mı diye bakacağız. Bir de
Şurada dedi, şurada.
tamam burada işte terliklerini çıkar, ayakkabılarını. Küreye de getirdik. Şunun içinde meyve çekirdekleri falan var. Onları da ekeceğiz.
Bak.
Taş bul Yusuf.
Taş. Taş.
Taş bul.
Taş. Taş. Taş.
Şunlar şurada dursun.
Heh, bu taş.
O çok küçük.
Kralı.
Ben bulayım. Ay 7 dakika olmuş. Evet arkadaşlar şimdi bademlerimizi kırıyoruz. İçleri dolu çıkacak kesin. Biz kırdık birkaç tane, dolu çıktı. Evet dolu bakın. Bakın dolu. Bunu ben yiyeceğim.
Ha, kırılmıyor bak bak. Seni yemez bak bak.
Evet arkadaşlar bugünlük videom... Ne oldu? Bir şey yok. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Minişlerle de video gelecek. Bugün takipte kalın.
Apa, apa, apa.
Bay bay. Ney lan? Böcük.